Oğlum 5 yaşında, silahla oynuyor, izin vermeli miyim? Çocuğumu kaç yaşında kreşe başlatmalıyım? Kızım 4 yaşında kakasını tutuyor, günlerce yapmıyor, ne yapmalıyım? Çok kaygılı bir kızım var. Kaygıyı azaltacak oyunlar ne olabilir ve başka ne yapabilirim?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bize mi Sordunuz'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Ayhan Ece.
Ben Öznur Büber.
Bugün yine merak ettiğiniz soruları, ekibimiz tarafından derlenen, sosyal medyadan derlenen soruları yanıtlayacağız birlikte. İsterseniz hocam başlayalım.
İlk soruyu çekiyorum o halde. Oğlum 5 yaşında, silahla oynuyor, izin vermeli miyim?
Oyuncak silahtır diye tahmin ediyorum.
<laughs> Ben de öyle umuyorum. Oyuncak silah olarak kabul edip cevaplıyorum. Tabii ki izin vermeliyiz. Biz aslında onun silahla oynamasına izin vermediğimizde bile silahı bir araç olarak oyun oynamaya ihtiyacı varsa o zaten bir kağıdı, bir sopayı, bir kalemi de silah olarak kullanıp oyun oynayabilir. Ama tabii ki bu sorudaki ihtiyacı anlıyorum. Şunu söyleyebilirim. Literatür tarandığında, şu ana kadar yapılan araştırmalara bakıldığında çocuklar oyunlarında silah kullanıyorlar diye ya da böyle vurmalı, öldürmeli oyunlar oynuyorlar diye gündelik hayatlarında da buna meylettikleri hiç bulunmamış. Bununla ilgili herhangi bir kanıt yok. Tam tersine eğer çocuğun buna ihtiyacı varsa, içinde birikmiş bir öfkesi, baş etmekte zorlandığı bir kaygısı, bir korkusu olduğu anlamına gelir. Hayalinde, hayali oyunlarında silahı araç olarak duygusunu dışarı atıyor anlamına gelir. Bu da son derece sağlıklı. O yüzden izin vermeliyiz. Çocuğumu kaç yaşında kreşe başlatmalıyım? Tabii oldukça genel bir soru. Burada biraz çocuğun dil gelişimi, bilişsel gelişimi, sosyoduygusal gelişimi nasıl değerlendirmek gerekir? Bireysel ihtiyaçları, bireysel farklılıkları olabilir. Ailenin o anki yaşam ihtiyaçlarına göre değişebilir. Ama genel hatlarıyla eğer sosyoduygusal gelişimi, bilişsel gelişimi, dil gelişimi yaşıtlarına uygun ilerlediğini düşünüyorsanız ya da bununla ilgili bir gözlem alabilir, değerlendirme, profesyonel bir değerlendirme alabilirsiniz. Bunlar uygun görüldüğünde, bir de gündelik hayatınızda çocuğunuzun yetişkinlerden ziyade artık bir akranla ilişkisine ihtiyacı olduğunu hissediyorsanız, gözlemliyorsanız yaklaşık 2,5-3 yaş civarının okula, kreşe başlamanın uygun olduğunu düşünüyorum. Kızım 3 yaşında mastürbasyon yapıyor. Nasıl davranmalıyım? Şimdi önce burada ailelerin sakinliklerini korumalarını önemli buluyorum. Bu yetişkin cinselliği gibi, yetişkin mastürbasyonu gibi bir şey değil. Aileler bunu böyle bir yerden yorumladıkları için biraz panik oluyorlar ve böyle geliyorlar bize. Çocukluk çağı mastürbasyonu aslında saçlarının taranmasını sevdiği gibi, belki masaj yapmaktan hoşlandığı gibi bir durumda. Bunu neden yaptığını gözlemlemek önemli. Muhtemelen sakinleşmeye, rahatlamaya ihtiyacı olduğu için yapıyor olabilir.
Veya kasını fark etmiş ve bunun üzerine gitmiş olabilir. Bunu gördüğünüz anda eğer sakinliğinizi koruyabilen bir yerdeyseniz, eğer değilseniz sakinleştikten sonra şöyle söyleyebilirsiniz. Şu anda vücudunun bir ihtiyacı var, görüyorum. Sakinleşme ihtiyacın var. Hani bana gelmek ister misin? Sarılalım mı? Kucağıma gelmek ister misin? Sen şu kitabı okumayı çok seversin. Onu okuduğunda hep sakinleşiyorsun. Onu okuyalım mı? Parka çıkalım mı? Onun sevdiği bir şey, aktiviteyi araya alabilirsiniz. Yani daha kabul edilebilir, sakinleşebileceği bir alana onu yönlendirmekte fayda var. Burada sosyal ortamda yaptıkları için bazen aileler biraz daha panikleyebiliyorlar. Bunu da şu şekilde açıklayabilirsiniz. Bu senin için özel bir an, aynı tuvaletini herkesin içinde yapamadığın gibi, üzerine kıyafetini herkesin yanında değiştirmediğimiz gibi, bunu sosyal ortamda yapman uygun değil ama görüyorum ki rahatlama ihtiyacın var. Bunun yerine kucağıma gelmek ister misin gibi tekrar onu daha kabul edilebilir bir yere yönlendirmekte fayda var. Kızımız 12 yaşında, boşanmaya karar verdik. Size getirsek siz söyler misiniz? <chuckles> Ben söyleyemem. Çünkü 12 yaşındaki danışanım için benim söylememin doğru olduğunu, uygun olduğunu ve etik olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden söyleyemem. Çocuğun hayatını değiştiren, hayatını etkileyecek böyle bir kararı daha güvenli olduğu bir alanda, kendini güvenli hissettiği bir zamanda, bağ kurduğu annesi ve babasıyla ve bu kararı alan annesinin ve babasının açıklıyor olması daha sağlıklı. Bu yüzden ama tabii ki bu süreçte öncesinde söylendikten sonraki süreçlerde destek olmaya çalışırım ama benim söylemem uygun değil. Kızım 4 yaşında kakasını tutuyor, günlerce yapmıyor. Ne yapmalıyım? Şimdi bu soruyu cevaplamak için aslında biraz daha aileden ve çocuktan öykü almak gerekebiliyor. Acaba neden buna ihtiyaç hissediyor? Sebebini bilirsek sorunun cevabı da ona göre şekillenecek aslında. Bazen kakasını bir kere yaparken canı çok acıdığı için, canının tekrar acımasını istemediği için tutuyor olabilir. Burada biraz beslenmeyi belki şekillendirmek gerekebilir. Biraz alana ihtiyacı, biraz kendi kararlarını kendisinin almasına ihtiyacı olabilir. Çünkü genelde bu yaş grubundaki çocuklar da kendi hayatlarındaki kararları kendileri çok fazla alamıyorlar. Ve kakasını istediği zaman yapıp yapamayacağını keşfettiğinde de bu onlara bir özgürlük hissi veriyor ve bunu madem ben bunu kontrol edebiliyorum ve başka hiçbir şey kontrol edemiyorum, o zaman bunu kontrol edeyim diyebiliyorlar. O yüzden burada ailelerin kendilerini bir gözlemlemelerini tavsiye ederim. Acaba onların ifadeleri çocuklarına biraz daha böyle kuralcı, biraz daha otoriter ve biraz müdahaleci mi geliyor? Belki biraz bunu yumuşatmakta fayda var. Biraz tabii ki sınırların olması önemli ama belli bir sınırların içerisinde, belli bir özgürlük alanın Kendi hayatında kendi kararlarını alabileceği konuları ona fırsat vermek önleyici olabilir. Bunun dışında başka ilişkisel bir neden olabilir ama hangi nedenle oluyor olsun kaka yapmanın konu olduğu oyunları oynamak, bu oyunları konuşturmak, oyunda onun biraz daha hakim olduğu, işte role girip şimdi ne desin, işte bu seçtiğimiz oyuncak şimdi kakasını tutuyor, galiba biraz zorlanıyor, sence ne yapsın gibi oyunlaştırarak oyunlar çok faydalı olabilir. Yine bu alanda çok fazla hikaye kitabı var. Bu hikaye kitapları okunup arkasından sohbet edilebilir. Aa bak biz de bugünlerde zorlanıyoruz, sen de kakanı yapamıyorsun, yapmıyorsun, tercih etmiyorsun, biraz canın acıyor. Bak kitaptaki kahramanda da böyle oluyormuş ama sonra onlar böyle böyle çözmüşler gibi biraz sohbet edilebilir arkasından. Aslında hani bu sürecin onun için de zor olduğu, sizin için de zor olduğu ama geçeceği, böyle şefkatli bir yerden bu haliyle de onu kabul ettiğinizi, bu haliyle de onu sevdiğinizi, bu dönemin geçici bir süreç olduğunu zorlansanız bile böyle bir yerden konuşmak semptomların gerileceğini düşünüyorum. Çok kaygılı bir kızım var. Kaygıyı azaltacak oyunlar ne olabilir ve başka ne yapabilirim? Eğer çok kaygılı olduğunu gözlemliyorsanız aslında burada hangi oyunu oynayacağı, hangi oyuncağı seçeceğini o kendisi biliyor. O yüzden burada serbest oyun zamanlarını tavsiye ederim. Siz her ne kadar beraber role girip oynasanız da işte bazen rolden çıkıp şimdi ne yapayım, şimdi ne yapsın gibi onun hakim olduğu, kendi oyununu tamamen onun yönettiği oyunlar oynanabilir, serbest oyunlar. Bunun dışında kaygıyı ve stresi azaltmak için bol bol kahkaha attığı, bol bol eğlendiği, eğlenceli oyunlar oynanabilir. Biraz saçmaladığı oyunlar oynanabilir. Burada korktuğu canavarsa eğer onu komikleştirilebilir. Resimler yapılabilir, çizimler olabilir, maskeler yapılabilir o korktuğu figürle. İşte orada oyunlaştırarak sen beni korkutuyorsan ben de böyleyim, işte benim de bu güçlerim var denilebilir. Kaygılı ve stresli olduğunu düşünüyorsanız vücudunda biriken bir gerginlik olabilir. Bu yüzden bol bol dans etmeli, bedenini kullandığı, enerjisini atacağı spor aktiviteleri, buna benzer oyunlar da önleyici olacaktır diye düşünüyorum. İki kardeş arasında ideal yaş aralığı kaç yıl olmalıdır? Bu yine biraz göreceli bir cevabı var bu sorunun. Ailenin tutumları, ailenin o anki ihtiyaçları, ebeveynlerin hazır bulunuşlukları, evdeki diğer çocuğun hazır bulunuşluğu, mizacına göre cevabı şekillenir. Ama bir cevap vermem gerekirse biraz literatür tarandığında Baktığımızda, biz biraz alanda gördüğümüzde belki 3 yaş ve üzerinin en uygun zaman olacağı söylenebilir. Oğlum 5 yaşında çok sevdiği dedesini kaybetti. Öldüğünü nasıl söyleyebiliriz? Şimdi öncelikle bu sorudan biraz anlıyorum ki henüz söylenmediyse eğer bir an önce söylemekte fayda var. Çünkü evde değişen durumların olduğunu, yapılması gereken işlerin, görevlerin belki evdeki bir matem havasını hissediyor. Ne kadar geç o kadar zor olabilir. Ama tabii ki bunu söylerken de siz de bir yas süreci içindesiniz. Siz de bir büyüğünüzü kaybettiniz. Bunu söylerken böyle en dirayetli olduğunuz bir zaman diliminizde söylemekte fayda var. Çünkü size zor geleni çocuğa kolaylaştıramayız. Burada konuya girerken belki daha önceden kaybettiği, beslediği bir hayvan kaybı yaşadıysa oradan konu açılabilir. Ölümle ilgili neler biliyor? Biraz onları bir yoklamak, bir sorgulamak iyi olur. Ama anlatırken de ölümün doğal bir kavram olduğunu, doğal bir süreç olduğunu, her şeyin bir başlangıç noktası olduğu ve bir bitiş noktası olduğu söylenebilir. İnsanların ölebildiği, hayvanların ölebildiği, bitkilerin ölebildiği söylenebilir. Mevsimlerin değiştiği söylenebilir. İnsanların öldükten sonra canlı olmadıkları, bedenlerinin artık çalışmadıkları, yemek yemedikleri, nefes alamadıkları, bedenlerin çalışmadığına vurgu yapılabilir. Burada canlı cansız kavramlarına geçiş yapılabilir belki. Daha sonrasında insanların birçok farklı nedenle ölebileceği, belki bazen çok yaşlandığı için ölebildikleri, bazen hastalandıkları için ölebileceği, bazen de belirli olmayan, belli olmayan bir nedenden ölebileceği konuşulabilir. Bütün bu cümleler söylendiğinde tabii böyle arka arkaya değil ama biraz alan açarak, biraz sindirmesine, hazmetmesine alan açmak önemli. Burada sizin yaptığınız her yeni açıklamada tekrar bir soru soruyor olabilir. Sorduğu soruları cevaplamak önemli. Yalan söylemek değil ama biraz eksik bilgi vermek gerekebilir yaşına göre. Çok zorlandığınız, çok tıkandığınız bir soru sorduğunda, şu anda bu soruyu sana nasıl cevaplayacağımı tam bilmiyorum. Ben bir araştırayım, okuyayım, sonra sana tekrar açıklayabilirim. Bu soruyu senin yaşına uygun nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama sen büyüdüğünde bunu sana tekrar anlatacağım. Sen bunu anlayacak yaşa geldiğinde bunları tekrar konuşacağız demekte fayda var.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programda yine farklı sorularla sizi ağırlıyor olacağız. Bu arada izleyen arkadaşlarımız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve likelamayı da unutmayın.
Evet. Evet, şurada değil mi?
Ben de hatırlayamadım. İkisini de gösterelim hocam.
<chuckles> Evet.
Sağ sol. <laughs>
Evet, like ve abone olmayı kanalımıza unutmayın.
Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.